Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şeffaf sticker yapacağız. Anneanne kapat çeneni. Dönüyor kafta gibi tam. Evet, dün bunu aldım şoktan, çok iyi.
Selam arkadaşlar, yine Çakı Bey, yine
Reklam değildir. Bu Play-Doh'un arkadaşlar, gerçekten reklam yapmıyorum ama şu Play-Doh'un kalemi çok iyi. Altıgen. Olan da Zara.
Sıra oturduğu yerden hani
Evet. Evet, şimdi karpuzlu sticker çiziyoruz. Anneanneciğim.
dizlerimin dermanı kalmadı ya.
Dönüyor kafta gibi tam tersi. Bugün şeffaf sticker yapacağız. Önce kağıda istediğiniz bir şekli çizin. Ben karpuz çizeceğim. Ya boyamanıza gerek yok. Şeffaf yapacağız ya, gidecek o. Yani. Şeffaf renkli olmayacak. Sadece şeffaf olacak. O dönüyor. Ben arkadaşlar bunu böyle küçükken anaokuluna mı ne gidiyordum? 4 yaşındaydım. Öyle kendi kendime şey, bilmenizi istemiyorum ama lavaboya soktum bunu ben. Böyle kağıda bir şey çizmiştim. Böyle böyle üzerine bant yapıştırmıştım. Yıkadım, böyle bantın üzerine lekesi yapıştı ya, o siyahın. Yapışıyor cidden. Böyle yapınca da yani yıkamamıza gerek yok. Kağıtta çiziyorsun. Bantı böyle yapıştırdığında, çıkardığında zaten şeklini alıyor.
Saat kaç oldu? Ben önce hemşireye de koyunca yemeği yiyelim de öyle gidelim ben hastaneye ya.
O yüzden yani, ama böyle yapınca daha kolay olur. Bir de kitaplarınızdan koparıp üzerine bantlayıp böyle lavaboda yıkarsınız.
Saat kaç?
O istediğiniz şekiller çıkar. Evet, şimdi ben bunu çizip geliyorum. Evet, ben çizdim. Şimdi üzerlerini bantlayacağım.
Yok gitmesin durmadan.
Evet, bantladık. Şimdi kesiyorum. Evet arkadaşlar, benim çizdiğim şekiller buydu. Ben bunları şimdi tek tek keseceğim. Bantladınız mı? Bakın bantladım. Geçişimi geri aldım. Şöyle bir şey yapacağım. O zaman kestim. Aziz Allah şifa ya Resulallah. İlk ben aslında karpuz çiziyordum size söylerken. Sonra yanına kiraz çizmeye karar verdim. Sonra küçük bir boşluk kalmıştı. Bunu çizmeye karar verdim. Ve şimdi lavaboya gidiyorsunuz, bunu yıkıyorsunuz. Eğer çıkmadı mı, çok zorlandınız, sabun sıkın bir fıs. Böyle yapıp geliyor. Tamam, ben şimdi sizi de götüreceğim tabii ki. İlk karpuzdan başladım, yıkıyorum. Böyle parmağınızı arkasına böyle böyle sürtün bak. Böyle olsun, böyle böyle sürtün bak, çıkıyor işler hala. Ve çıktı arkadaşlar. Bunu kurulayınca zaten geri yapışkanlığı geliyor. Evet, hepsini böyle yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, birinci, ikinci, Ve üçüncü. Şimdi bunları kurulayın, yapışkanlığı geliyor. Kuruladım arkadaşlar, bakın. <laughs> Diğerlerini de kurulayacağım. Ve böyle oldu. Arkadaşlar bunları yapın. Bakın yüzünüze çok yakışıyor. Az önce telefonla konuşuyorum diye çekemedim. Pa pa pa. Bye bye.